Türkiye'de bazı bölgelere girmek yasak. Peki buralarda ne saklanıyor? İşte girilmesi yasak dört gizemli nokta. Birincisi Ağrı Dağı. Resmi sebep güvenlik. Bazı bölgeleri askeri karantinada. Ama geceleri garip ışıklar gördüğünü söyleyen köylüler var. Sizce orada neler oluyor? İkincisi Kaz Dağları. iki bin on dörtte arkeologların bulduğu antik bir tünel aniden kapatıldı. İçeride ne olduğuyla ilgili tutanaklar ise asla açıklanmadı. Bu tünel nereye çıkıyordu? Üçüncüsü Van Gölü'nün derinlikleri. Dalgıçlar suyun tam yüz metre altında devasa bir kale keşfetti. Ama bu gizemli yapının tamamı hala incelenemedi. Son olarak Tunceli'deki harita dışı bölgeler. Buralar haritalarda bile yok. Dronlar yaklaştığında otomatik olarak kapanıyor. Bu bölgelerde ne gizleniyor olabilir? Bu gizemli yerler hakkında ne düşündüğünüzü yorumlara yazın. Daha fazlası için abone olmayı unutmayın.